Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için güzeller güzeli Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinden en güzel ve en yeni karelerini sizler için hazırladık. Kerem Bürsin ve Hande Erçel çifti Sen Çal Kapımı dizisinde başrollerde Eda ve Serkan karakterlerine hayat vermiştiler. Herkes gibi biz de onları birbirine yakıştırıyoruz. Biz de sizler için Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in en yeni ve en özel fotolarını hazırladık. Bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Herkese teşekkür ederiz.